Si he sabido tanto tiempo amarte, sabré olvidarte como lo haces tú. Si he sabido tanto tiempo amarte, sabré olvidarte como lo haces tú. Yo te juro que rencor no habrá y mi canto no lo escuchará.
Burası Puerto Lopez. Bugün Ekvador'un belediye seçimleri günü. Ben de Puerto Lopez'deyim. Şu an oy kullanacaklar. Ben de nasıl oy kullanıldığını görmek için geldim. Ekvador'da her yerde böyle mi bilmiyorum ama oy kullanma sistemi bu. Gördüğünüz gibi şurada ileride bir kutu var. İnsanlar oraya oturuyor. Oyunu kullanıyor. Bu arada 16 yaşında oy kullanmaya başlayabiliyor gençler. Ancak 16'dan 18'e kadar zorunlu değil, isteğe bağlı ama 18 yaşından sonra zorunlu oy kullanımı mevcutmuş. Bir de şöyle bir şey var. Oy kullandıktan sonra burada böyle masalar var. O oy kullandıkları kağıdı böyle kimlik gibi bastırıyorlar. Zaten sertifika diyor. Oy sertifikası gibi bir şey. Şu arkada gördüğünüz makineden de bunu bastırıyorlar.
Y que por ti la vida daba. Si una vez dije que te amaba, no lo vuelvo a hacer. Ese error es cosa de ayer.
Historia para usted mismo, mi gente. Sabrosa, goza la cumbia, mi hermano, viene ahora la costa, la venezolana, baila esta cumbia, sabrosa, goza la cumbia, mi hermano, viene ahora la costa, la canto venezolana, cosa Cali, Barranquilla, Santa Marta, Cartagena, Medellín, mi Palmira, baila mi Colombia entera.
Bu belediye başkanlığı seçimiydi. <laughs> Seçilen belediye başkanı Javier halk arasında şu anda dans ediyor falan. İnsanları öpüyor, fotoğraf çektiriyor. Herhangi bir polis güvenlik, herhangi bir şey yok burada.
Esta noche se oye un lamento, esta noche se oye un lamento. Claro.
Ahí está Javier. Uy.
Burası Puerto Lopez plajı. Genel plaj burası. Burada da Ekvador'un diğer şehirlerinde olduğu gibi merkadolar var. Yani yemek yiyebileceğiniz ufak böyle büfe alanlar. Bunlar açık alanlar. Karşıda gördükleriniz. Genelde akşam saatlerinde açılıyorlar tamamı. Birkaç tane yer var böyle. Daha ücretleri daha ekonomik oluyor. Onun dışında ulaşım için bu tuktuklar şehir ulaşım sağlanıyor. 50 dolar, pardon, 50 cent. Merhaba, burası Kaplumbağa Rehabilitasyon Merkezi. Şu içeride görmüş olduğunuz her bir kabın içinde kaplumbağalar var. Bunu yapan Milli Park yaralanmış, yardıma muhtaç kaplumbağalar için böyle bir merkez yapmış. Çok da güzel olmuş bence. Burada bebek kaplumbağalar var. Agua Blanca'ya geldim. Burası bir köymüş. Agua Blanca Beach diyor. Blanca demesinin sebebi de burada sülfür varmış. Bir göl var ayrıca. Bir de bir community varmış buraya ait.
Aquí sitios arqueológicos. Ahí están casas, templo ceremonial.
Agua Blanca bu yolun en sonunda 2 saatlik bir yürüyüş var. İsterseniz taksiyle de gidebiliyorsunuz. 1 dolar ücreti var. Ama ben yürümek istediğim için şu an bu yolu deniyorum. Çok güzel. Böyle yemyeşil yollarda tek başıma yürümeyi o kadar çok seviyorum ki. Gerçekten yürüyüş, bu yürümek benim meditasyonum. Burası akşama kadar açıkmış. Yani akşama kadar değil, tüm gün açıkmış aslında. Ama 8 ile 5 arası sadece girişte görevli var. Onun dışında yok.
Ben buraya 5 dolar giriş ücreti verdim. Normalde yani 5 dolar çok fazla bir ücret diye düşünüyorum. Ama içinde hepsi var. Yani göreceğim müze, su, sülfürlü havuz. Bunların hepsi dahil. Bundan dolayı verdim. Bir de Ekvador'da hiçbir şekilde parklar, bahçeler ücretli değil. Bundan dolayı ilk defa böyle parayı vermeyi uygun buldum. Zaten gene kalacak yerimi Couchsurfing'den karşıladığım için herhangi bir para ödemiyorum. Bunu da düşünerek verdim gitti valla. Ya kuzular, koyunlar. Keçi var burada. Keçi galiba bunlar, evet. Şunların güzelliğine bakar mısınız ya? Ne kadar güzelsiniz siz. Merhaba. Keçilere bak sen. Oo. <laughs> Burası Agua Blanca köyü. <clears throat> Müze bu taraftaymış. Biraz geç geldim galiba. Bakalım. Evet, kükürt havuzuna geldim. <clears throat> Burada belli ki Ayahuasca seremonisi yapmışlar. Taksi ve tuktukların haricinde bir de böyle beyaz taksiler var. Bununla şimdi biz Los Frailes'e, yani buranın en güzel plajın olduğu yere gidiyoruz. Hadi bakalım. I wanna do that. Bu tuktuklarla ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Look over there.
Say hi.
Hola a todos mis amigos de Turquía.
Okay.
¿Qué?
Dime algo para este lugares.
¿Qué?
Aha.
Estamos con el islote de Sucre, mi amiga Rabia, compartiendo buenas, buenas perspectivas.
<laughs> Okay. Merhaba herkese. Bugün Puerto Lopez'in Los Frailes denilen Milli Parkı'ndayız. Bu parka giriş ücretsiz. 2 saatlik bir yürüyüş yolu var. 3 adet plaj var. Bu plajlardan birinde az önce yüzdüm. Çok sakin, temiz bir yer. Bu parkın açılış saati saat 8 ile 4 arası. Onun dışında kesinlikle burada kamp yapmaya, burada daha fazla vakit geçirmeye izin verilmiyor. Hava çok sıcak. Buraya Puerto Lopez'den kalkan kişi başı 1 dolar verdiğimiz taksiyle girişe kadar geldik. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. İkinci plaj La Tortuguita.
La Tortuguita.
Where are you going? Hey! Bu da ikinci plaj. Gördüğünüz gibi çok sakin. Şu karşıda gördüğünüz La de Plata. Galapagos'un küçük olanı ve daha ekonomik olanı.